Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Numaralı soru. Şimdi şöyle.
on dört kişinin mukavelesi bitiyor zaten.
Hayır, şu, zaten şu, en baştan şunu bir söylemek lazım. Burada Beşiktaş taraftarına hayal kurduran, şimdi sezon başı var, hayal kurduran üç tane adamların ikisi yok. Yoklar. Alex, Teixeira, Pjanic. Sen şimdi iki tane adamdan Şampiyonlar Ligi'nde performans, ligde de şampiyonluk beklerken ikisi birden yok. Ya bu büyük bir yıkım. Hı hı. Elbette buna Batshuayi'nin çok büyük formsuzluğunu ekleyebiliriz. Elbette Sergen Yalçın'ın gidişini ekleyebiliriz. Birçok şey eklenebilir ama en büyük oradaki yıkım, Beşiktaş adına bu sezonki yıkım, o iki oyuncunun performansı. Dolayısıyla e, orada bir zaten bir bir türlü performans anlamayan oyuncular var. E bunun dışında şimdi Larin, şimdi sen maça çıkacaksın. Larin belki sol ön oynayacak. Veya Larin Batshuayi olabilir bu arada. üç dört üç değil, üç. E, gelsin, muhtemelde gelsin.
Muhtemeli de verelim mi ekrana? Beşiktaş'ın muhtemeliyle başlayalım.
Muhtemelde gelsin.
Sonra Fenerbahçe'nin muhtemelini görelim.
Sistemde değişiklik olabilir. Onu da söyleyelim.
Yani o ben çok merak ediyorum. Bu eksiklere rağmen nasıl bir üçlü oynayabilir? Ee, Ersin kalede Serdar, Wellington ve Necip üçlü bir savunma gözüküyor.
Hı. Kerem'in yanına e, Kenan'ı yazalım arkadaşlar.
Kerem'in yerine Kenan değil mi?
Parantez yapalım ya da Kenan yazalım direkt. Ya da Kenan yazalım direkt şimdilik.
Kenan yazalım, tamam. Dörtlünün sağında Kenan Karaman.
Çünkü Kenan daha fazla denemiş. E, ama şunu da şunu söyleyeyim, şey de olur yani dört e, şöyle söyleyeyim size, üç dört bir iki de olabilir.
Çünkü Kerem'e zaten önceki maçlar kadroya almamıştı zaten hiç. üç dört bir iki.
Ghezzal'ı iki forvetin arkasına çekip
Hı. Tamam.
üç beş iki.
Forvet'te Batshuayi, Larin ikilisi.
evet, forvette Batshuayi Larin gibi. Evet, Batshuayi Larin de yapabilir.
N'Koudou niye on birde başlamaz mesela?
N'Koudou'yu büyük bir ihtimalle ikinci yarı koz olarak sahaya sür, sürme ihtimali var ama tabii son antrenman yapılmadı. O son antrenmanı beklemek lazım.
Ya ben daha önceki yıllarda da söyledim. Elimde benim sağlıklı bir N'Koudou varsa tartışmasız on bire yazarım.
Doğru.
Çok yetenekli bir oyuncu. Zaten Tottenham boşuna mı o kadar paralar verdi zamanında yani.
On, işte ama boşuna da yollamadı.
Evet katılıyorum ama sağlıklıysa eğer oynatırım.
Ya on, yüz yüz ama on bir, on bir oyuncusu değilmiş gibi artık. Ya iki senedir, üç sene mi oldu N'Koudou?
Ama bir de Larin, ama Larin koptu. Larin koptu yani.
N'Koudou iki üç senedir var ve on bir oyuncusu değil.
Evet.
Şimdi buradaki en büyük sıkıntı şu. Beşiktaş e, burada az önce bahsettiğimiz gibi yani üç dört bir iki ile çıkarsa üç dört bir iki ile forveti Batshuayi Larin olacak. Sorun ne diyorsun? İkisi de on beş gün sonra yoklar.
Evet.
Sen şimdi iki tane oyuncun, ikisi de on beş gün sonra yok. Bu motivasyon sorunu ciddi anlamda. Ne olursa olsun.
Ama profesyonel futbolcu olmaması lazım bu durum yani.
Olmaması lazım.
Ben Batshuayi'de çok olacağını düşünmüyorum bunu.
Derbi.
Olmasa da çok bir şey değişmiyor diyeceksin şimdi.
Batshuayi, Batshuayi'nin sorunu olsa da olmasa da topu çerçeveye atma problemi var. on dört gol bana bir şey, bir şey ifade etmiyor. Ya Serdar Dursun da Kaç oldu? O da on dört on beş oldu mu?
on üç mü on iki öyle bir şey var.
Tamam.
on üç.
Serdar galiba ikinci yarı oynayarak on beş.
on beş.
Serdar on beş mi oldu golü?
Tamam.
Bence on beş.
İkinci, bir de şu var. Veli ne kadar oynadı Serdar? Yani bu ligde on dört on beş at.
En az oynayarak en çok gol ortalama olarak o krallıklar içerisindeki isimlerde Serdar var.
Evet. E bana kimse şey anlatamaz. Beni kimse ikna edemez. Ba- Batshuayi konusunda evet evet.
Ama en fazla da penaltı atan o galiba o, o sıralamada.
Batshuayi'nin dört penaltısı var.
Batshuayi'nin de var penaltı.
Ee, o, o konu
Sanırım beş olabilir.
Serdar on dört gol, özür dilerim bu arada.
tamam.
on dörtmüş.
O konuda o konuda ben Batshuayi beni kimse ikna edemez Batshuayi konusunda beni. Yani ne olursa olsun bence evet, evet bence ne olursa olsun Beşiktaş'ın bu sene ciddi handikaplarından biri oldu.
Denemiyorum <laughs> zaten.
E şimdi bu Barış Yurduseven de yorumlayacaktır. Senin forvet ikilin Batshuayi, Larin ikisi de on beş gün sonra yoklar. Ve imzalamayacakları belli. E tabii ki etkiler. Etkileme, etkileme, etkilememe ihtimali yok. Zaten Larin'in kaçırdığı ve atamadığı golleri görüyorsun. Hı hı. Yani performansa düşmüş vaziyette. E tabii bu handikap yani Beşiktaş'ın olumsuz bir durum.
Ben e, hani geçen hafta, iki hafta önce Valerien İsmael'in bir açıklaması vardı. Ben hani illa üçlüde direteceğim diye bir durum yok.
Hı hı.
İcabında ben esneklik gösterebilirim gibi bir açıklaması oldu.
Doğru.
Ama ben şu eksiklere rağmen burada zorlama bir sahada Kenan Karaman'ı gördüğümde ve bir arada üçlü savunma oynayamayacağını düşündüğüm üç tane stoperi gördüğümde çok esnek olduğunu, olacağına inanmıyorum ben. Böyle oynarsa gelecek senede ben esnek olacağını düşünmüyorum. Kesin olarak aklımda üç dört üç düzeni olacağını düşünüyorum.
İşte o üç dört üç, üç beş iki falan değişiyor.
İşte neyse ama üçlüden vazgeçeceğini düşünmüyorum.
Üçlüden, zaten üçten vazgeçmiyor. Yani vazgeçmiyor gibi gözüküyor. En azından şu maçta vazgeçmiyorsa bence hiç maçta vazgeçmez.
Ya onu, evet, onu diyorum ben de, evet evet vazgeçmeyecek gibi gözüküyor.
Ya, risk tabii yani Umut'la
Risk mi? Risk. Bence risk.
Çok ciddi bir risk.
Umut'la stoper, Kenan'la sağ bek oynamak bu işi zorlamak demektir. Yani sen eğer üç, bir, bir kere
Necip de.
Necip, Necip oynuyor.
hani
Necip, Necip
Stoper'de Necip var.
stop ha e, Umut'u da denemiş de solda.
Wellington, Serdar.
Şimdi e, ha şimdi şöyle, ben işin teknik boyutunu biraz konuşursak tabii şimdi e, Valerien İsmael şunu da bilmeli.
Doğru, sol stoper denedi.
Karşıdaki takım ne olursa olsun savunmadaki e, sıkıntı eksikleri olmasına rağmen son dönemde ligi forse eden bir takım. Formda bir takım, moralli bir takım ve fiziksel olarak da e, Göztepe maçı haricinde İsmail Kartal döneminde hep rakiplerinin üzerinde olan bir takım.
Hı hı.
E, ve bir oyun sistemi oturmuş bir takım. Yani en azından e, savunma arkasına uzun oynayıp e, ve orada çok kaliteli ayaklarla, orada özellikle İrfan'la iyi kaçırdıklarında Rossi ile e, Etkili olup arkadan Zayt'ı çıkartıp e, orada rakip savunmada problem yaratacak ve alan bulacak oyuncuları var Fenerbahçe'nin. Şimdi üçlü oynamanın sıkıntısı var, avantajı var, dezavantajı var. Şimdi doğru, yani doğru oyuncularla kurgunuz doğruysa yani zaman zaman bir fazla olabiliyorsunuz ama oyuncularda özellikle alanı kapatmada e, o problemi yaşarsanız bu sefer geri düşüyorsunuz. Yani ona çok iyi karar vermesi lazım. Benim anladığım kadarıyla e, Valerien İsmael veya e, eğer yapmazsa, yani Pereira da bu şekildeydi. E, yani sanki üçlüyü bir maç, iki maç böyle dörtlü oynadığında sanki yani ne bileyim ben doğru cümleyi arıyorum ama ayıpmış gibi. Hayır ya. Futbol öyle bir şey değil. Futbol e, anı o anki pozisyonunda alacağın pozisyondur seni e, sonuca getiren. O anki şartlardır önemli olan. Biz neler gördük yani. Ama bu ayıp değil, bu yanlış değil. Sana kimse Aa, Valerien İsmael pes etti değil.
Bu biraz inandığı sistemden vazgeçmemek gibi bakıyorlar galiba hocalar.
Tamam ama Fırat mesela şöyle bir durumda senin sıkıntın var diyelim.
Ya Vitor için de geçerli.
Vitor'un kimse üçlüsü Vitor bak gerçekten Fenerbahçe'de çok iyi bir üçlü kurdu. Bak üçlü oynaması sorun değildi Vitor'un. Tisserand, Kim Min-jae, Szalai bu kadar güzel bir üçlü olamaz. Sağ stoper, sol stoper, arkadaki oyuncunun çabukluğu.
Evet evet.
O yüzden Kalkır'ı, Kolkır'ı istemedi zaten orada.
Katılıyorum. Net.
Ancak Vitor'un sıkıntısı şuydu. Fenerbahçe takımının üç dört üç oynayacak ön tarafı yok. üç dört üçün ön tarafı atletik oyunculardan olur. Yani Anelka tarzı oyuncular olur.
Direkt kaleye gider. Kaleye gider direkt.
Kaleye gider. Direkt orada atletik oyuncular olur. İki tane senin çok çok kritik fizik gücü hiç düşmeyen altı sekizin yüksek oyuncularla olur. Neyse oradan ziyade buradaki sorun e, yani Beşiktaş'ta şartlar bugün neden yani Wellington Serdar yapsa sağ Necip'i koyup sola e, Rıdvan ya da Umut yapsa
Ben sağ kim koyarım biliyor musun? Sağ beki. Atiba'yı koyarım mesela.
yani işte yani bu yani sağ bek oynadı biliyorum.
Atiba biliyorsun daha önce sağ bek oynadı. P S V Eindhoven'dayken.
Bayağı oynadı.
Ama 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 on iki yıl önce, şu an otuz
Yani sen
Ama
dokuz yaşında.
şeyde şimdi Atiba Atiba Joseph
katılıyorum, evet.
Rossi, Rossi orayı zorlayabilir ama Atiba'yı.
Atiba Joseph orada iyi bir ikili.
Tutamayabilir.
Yani oynarsın ama ben hani işin çok bu saygı duyuyorum antrenörlere, bir şey demiyorum ama yani antrenör milletinin de bu inatlarını çok iyi bilirim. Yani bunların böyle bir inatları vardır. Hele hele böyle ben Valerien İsmail'i kastetmiyorum da hani böyle illa odur yani. Onlar biliyorsun böyle uzayı keşfetmiş e, rolleri vardır bu antrenör milletinin ve hele hele kazan devamlı kazandılar mı da Allah korusun bunlardan.
Fenerbahçe'nin muhtemelini de görelim. Ee, Fenerbahçe'de çok ciddi şekilde eksikler var. Serdar Aziz cezalı. Szalai yok gibi görünüyor. Crespo, Pelkas, Arda, Kim Min-jae, Bunlar da yok. E, Altay Kale'de Osayi, Tisserand, Novak, Ferdi dörtlüsü savunmada. Orta saha Zayt, Gustavo, Mert Hakan, İrfan Can, Rossi sağ ve sol kanatta. Serdar Dursun da ileri uçta. Fenerbahçe'nin de muhtemel on biri de böyle.
Kim kim tabii çok büyük eksik burada. Kim?
Kimi yok? Serdar da yok.
Evet, ikisi birden, ikisinin birden olmaması ve Novak'la Tisserand'ın sanırım hiç oynamamışlar diye tahmin ediyorum.
Oturmuş bir ikiliydi artık son dönemde. Ya bu şekilde ikili olarak ya stoperde ikili oynattığını hiç hatırlamıyorum ben.
Hiç oynamamış olmaları bir bir
Burada sol taraf, yani Beşiktaş'ın sol tarafı işi çözecek. Eğer sol tarafta Beşiktaş Fenerbahçe üstünlük sağlayamazsa sıkıntısı büyük.
kendi solunda.
Kendi solunda Rıdvan'ın olduğu yerde eğer Beşiktaş Fenerbahçe üstünlük sağlamak zorunda.
Hmm.
Yoksa Fenerbahçe o bölgeye çabuk oynadığında topu İrfan Can'la tutup e, içeri dönecek.
Mert Hakan da çok değişiyor İrfan Can'ın yer değişiyorlar.
Evet, yani orada orada Beşiktaş orayı doğru kapatması lazım.